Geçen yıllara baktığımız zaman kuraklıktan dolayı yüzde otuz, geçen yıl oranla yüzde otuz civarında tütünümüz var. Yani bu kayıp yüzde altmış, yüzde altmış beşlerde ve yüzde yetmişlere kadar kayıp var. Ama daha hani tütün için her şey bitmiş değil. İşte bugün de yağmur yağdı. Bundan sonra da mesela yağmur yağarsa, yani bir iki defa daha yağarsa bu hasarın mesela biz yüzde otuz, yüzde kırklardan düşeceğini tahmin ediyoruz. Yani geçen yıl bir ton yapan adam bu sene mecburen altı yüz yedi yüz kilo civarında bir e, rekolteye ulaşacak. Yani bir e, köy tabiri vardır. Tütün daha ısılmadı. Isılsaydı e, kilo basmazdı. Tabii o da e, verim alamazdık ama bu yağmurlardan dolayı belki birazcık alabiliriz diye ümitleniyoruz. İşte yeni kırılmaya başladı zaten. Tabii yağmur olmadığı için su olmayan yerlerde adam e, üç dönüm yerden bir ton alacaksa ne yapacak? dört yüz kilo alacak, üç yüz kilo alacak. Bu da e, bizim için, çiftçi için çok büyük e, acı kayıp diyebiliriz. Yani onun için inşallah Allah izin verirse yağmurlar da bir iki defa daha yağarsa en azından yani çiftçinin yüzü güler diye bak bekliyoruz.
Var mezarın yanında oynuyoruz. Allah.